LÖSEV, Lösemili Çocuklar Sağlık ve Eğitim Vakfı. Türkiye genelinde sayıları altmış bin aşkın lösemi ve kanser tedavisi gören çocuklarımız ile ailelerine tamamen ücretsiz tedavi, eğitim ve konaklama hizmetleri veren bir sivil toplum kuruluşudur. LÖSEV, çocuk ve yetişkin lösemi ve kanser hastalarının yanında olmaya devam etmektedir. Kayıtlı hastalarına maddi, temel gıdadan beyaz eşyaya kadar aynı, sosyal ve psikolojik kapsamlı destekler verdiği, yüzde doksanı asgari geçim seviyesinin altında temel ihtiyaç malzemelerine dahi ulaşamayan altmış bini aşkın lösemi ve kanser hastasına destek olmak için var gücüyle çalışmaya devam ediyor. LÖSEV bir sağlık ve eğitim vakfı olarak toplum eğitimini önemsemekte, mevcut eğitim sistemlerinde projeler ile yer almayı sürdürmektedir. Üniversiteler özelinde ülke genelinde sürdürülen fayda projesi kapsamında üniversitelerde yer alan lösemili çocuklara fayda toplulukları kampüslere iyilik ve farkındalığı taşımaya devam ediyor. Kütahya ilinde de kanser hastalarına hizmet vermeye devam eden LÖSEV, Kütahya Dumlupınar Üniversitesi ve Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nde mevcut olan lösemili çocuklara fayda toplulukları ile her geçen gün şehri ve kampüsü bilinçlendiriyor. Başarılı çalışmalara imza atıyor. LÖSEV, Ankara, İstanbul, İzmir, Bursa, Eskişehir, Antalya, Adana, Samsun, Kayseri irtibat ofislerinden, bankalardaki bağış ekranlarından ya da w w w nokta lösev nokta org nokta t r üzerinden kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Gönüllülük ve diğer konularda detaylı bilgi için sıfır üç yüz on iki dört yüz kırk yedi sıfır altı altmış telefon numarasından ulaşabilirsiniz.